Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün gurk olan tavuğumun civcivlerini çekeceğim size sizlere. Uzun zamandır bunların videosunu atmamıştım. Civcivlerim yaklaşık iki buçuk aylık oldular. Aslında bunlar civcivler çıkarken çekmeyi düşünüyordum ama bir aksilik oldu, çekemedim. on bir tane çıkmıştı on beş tane yumurtadan. Şu an on tanesi burada. Tavuklarım da kümese koydum, büyük kümese. Şu anla şu an hala gezdiriyor civcivlerini. Bu da paçalı bir tavuk. Gene bu tavuğun civciviydi geçen sene. Ama şu an yumurtluyor. Hatta bu da e, ikinci gurkumuz oldu. Yarı yarıya beş tanesi tavuk, beş tanesi de horoz olacak gibi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yakında daha çok video çekmek, yakında daha çok video bulacaksınız kanalımda. İyi günler.